Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi palyaço bebeğe bakıcılık yapacağız. Aynı zamanda bu palyaço bebek çok yaramaz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bu bebeği beslememiz gerekiyor. Bugün birinci günümüz. Şimdi arkadaşlar bebeğimizin biberonunu alıp onu beslememiz gerekiyor ama buzdolabından biberon alacağız. Sanırım burası mutfak. Mutfakta buzdolabı bu. Buzdolabını açıyoruz. Biberonu alıyoruz. Biberonumuzu aldık. Şimdi gidip bebeğimizi bir güzel besleyeceğiz. Gel bakayım. Al bakalım. Nasıl da mutlu oldu. Anam. Altına etti ya bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar palyaço bebek altına etti. Şimdi bu bebeğin altını değiştirmemiz gerekiyor. Bir güzel şimdi altını değiştireceğiz. Bebeği şuraya doğru fırlatıp ondan sonra şuradan gidip de bezini de alıp bir güzel... Ana! Lan bebek nerede? Bebek! Bana bak. Sen nereye gidiyorsun lan? Ay tipe bak ya. Tipe bak, evlat olsa sevilmez. Bu ne biçim bir tip ya? Şimdi seni götüreceğim yatağa, bir de uyuyacaksın, tamam mı? Yatacaksın, zıbaracaksın yatakta. Bana da sıkıntı çıkarma. Geç şuraya yat. Saf direkt bebek. Sana şimdi bir kitap okuyacağım, tamam mı? Adam akıllı orada uyu hemen. Prens ve kediyi okuyacağım sana. Prens varmış, kedi varmış. Ondan sonracığıma Prens ve kedi çok güzel yaşamışlar. Ondan sonra çok da güzel olmuş, bitmiş. Bakayım. Anam uyumuş. Vallahi da billahi da uyumuş. Hemencecik de uyumuş ya. Şu kapıyı kapatalım da uyanmasın. Ben aşağıda parti vereceğim. Birazcık televizyon izleyeyim. Bana da iyi gelir. Şöyle oturayım şuraya da. Oh, birazcık televizyon seyredelim. Anam uykum geliyor galiba. O ses de neydi? Bebek ağlıyor. Ay bunun annesiyle babası beni var ya mahveder arkadaşlar. O yüzden gidip de bebeğe bakmamız lazım. Bebek. Lan bebek nerede? Oğlum bebek yok. Bebek nereye gittin ya? Altına ediyorum. Tuvalete bile gidemiyorsun var ya. Evde tur atıyorsun ya. Nerede bu bebek ya? Bebeğiş burada mısın? Kilitliymiş bu kapı. Devam ediyoruz. Aa, sen ne zaman aşağı indin lan? Ha? Gel buraya. Yatağa gidiyorsun. Şu makyajını da bir temizle ya. Tipe bak be. Öcü bebek. Geç şuraya yat. Yatıp zıbaracaksın şuraya. Sana bir oyuncak vereyim. Oyuncağı nerede ya? Şunu versem yeterli mi? Al sana bir tane tavşan. Tavşanları ben çok seviyorum. Oğlum niye tavşanı sevmedin? Ne koyayım sana? Al sana o zaman kedi. Al kediyi belki seversin. Aa, bak kediyi istiyormuş ya. Lan ben de tavşanı isterdim. Bu kediyi istiyor. Neyse gideyim de biraz daha uyuyayım bari aşağıda ya. Ne biçim de bir bu çocuğa niye bakıyorum ben ya? Hiç para da almıyorum. Lan bedavadan deli manyak çocuğa bakıyorum ya. Ay birazcık uyuyayım da. Şimdi geldik ikinci güne.
Ay ay aman geç kaldım. Ay ikinci günde bebeğe de bakmam gerekiyor. Bebek nerede? Lan bebek nerede? Aa buradaymış. Ben de gittin sandım. Kaçtın sandım da mutlu olmuştum. Neyse gidememiş gene. Bir gitseydi de mutlu olsaydım ya. Bıktım artık bu bebekten. Ya niye bu buzdolabı gel... Ana. Lan nerede biberon nerede? Aa kapı niye kilitli? Ya ben ne yapacağım şimdi burada? Ben nereye gideceğim? Aa, fırını açayım bari. Nereye gitsem bilmiyorum ki. Ne yapacağım ben şimdi? Bebek gel soğan vereyim sana. Şu kapıyı aç bebek neredesin? Allah'ım ya Rabbim. Ya ben ne yapacağım şimdi? Bebek buralara mı sakla? Aha biberonu buldum. Vay seni gidi bebek be. Neredesin sen? Terbiyesiz özel güçlerin mi var senin ha? Senin gidi fıçaklı bebek ya. Altına edip edip duruyorsun. Beni uğraştırıyorsun sürekli. Az şuraya oturmayı öğren bak şurada. Tuvaletini burada yapacaksın anladın mı? Duydun mu beni? Vallahi seni bir fırlatırım. Şimdi burada dur. Nerede senin bezin bak orada bekle tamam mı? Bekliyor mu? Bekle. Şurada anam. O oğlum bez kaçıyor lan. Ya yemin ederim bez dile geldi. Çocuğun altına bağlanmak istemiyor. O nasıl bir kaka yapıyorsa artık. Bez bile kaçıyor. Neredesin gel buraya. Gel buraya. Ya nereye gidiyorsun oğlum? Ya nerede bu ya? Bez neredesin? Aha gördüm seni. Bak oradan bana bakıyor. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Seni mahvedeceğim ben şimdi bak. Neredesin? Ya uçuyor tepelerde. Bu ne biçim bez ya? Bu ne biçim bez ya? Buralara falan mı gitti? Ne yaptı bu? Bez! Gel çabuk buraya. Çabuk buraya. Ana. Duvara çarptı. Yemin ederim öyle bir kaçmak istiyor ki. Gel buraya çabuk. Ne biçim bir bez ya? Bu bez markasından almayın arkadaşlar. Çok kötü görüyorsunuz. Böyle bez mi olur ya? Bu çocuğun altında da durmaz ki. Değiştirdim. Şimdi seni alıp yatağa götüreceğim. Orada da yatıp zıbaracağım. Ya bu bebek ne yapıyor ya? Başım döndü artık bak. Yemin ederim seni. Seni var ya buzdolabına koyacağım ha en sonunda. Böyle bebek mi olur ya zaten? Ben böyle hayatımda bir bebek görmedim ya. Şuraya yat da zıbar. Yeter artık bak. Burada uyumazsan tamam mı? Sana şimdi kitap okuyacağım. Uyumazsan eğer gidiyorum. Gidiyorum buradan kendin bilirsin. Şimdi Prens ve Tavşan'ın hikayesi. Anam ne yaptın? Ne yaptın beğenmedin mi? Ne yaptı bu çocuk ya? İlla da şey istiyor. Dur bu sefer tavşanı isteyebilir. Al tavşan senin olsun. Al oyuncak. Tamam mı? Şimdi okumaya devam etmem gerekiyormuş. Şuraya oturayım. Bana bak dinle adam akıllı dinle tamam mı? Orada uslu uslu dur. Burada gördüğün gibi tavşan kaçıyor. Prens onu kötü prensi yakalamaya çalışıyor ve bitti. Bakayım. Aa, uyumuş. Tavşanı da yedi herhalde. Tavşan nerede acaba? Neyse, çok fazla sorgulamadan dışarı çıkalım biz. Aşağı gidelim. Gene biz televizyon izlerken uyuyakalacağız. Belli. Şöyle gidelim oturalım bir güzel. Oh mis. Aa, kapı çaldı. Dur bakayım kapıdaki kimmiş ya? Kapı biraz önce açıktı zaten. Kim o? Aa, tavşan burada. Bu ne? Anam, ne gelmiş lan bana? Tost makinesi gibi bir şey gelmiş arkadaşlar. Hediye olarak. Neyse tamam, bu da aldığımıza göre artık birazcık oturabiliriz rahat rahat. Oh mis. Ay birazcık şurada uyuyayım ya. Yeter artık. Çok yoruldum. Evet, üçüncü gecemiz, son gecemiz. Çocuğa bugün de bakacağız. Sonra da ben gidiyorum köye yerleşeceğim, yemin ederim. Bu çocuktan sonra psikolojim bozuldu. Ya da bilmiyorum, psikiyatriste falan giderim. Gel lan çocuk. Lan ne istiyorsun çocuk? Allah'ım ya Rabbim ya. Çık ve kapıyı kapat diyor bana. Çıktım, al. Ne yapıyorsan yap. Peynirli tost yapacağım şimdi. Peynirli tost yapmaya gidiyoruz. Tost makinemiz gelmişti. Nerede bilmiyorum. Ha, burada. Aa, kutusu. Aa, bir dakika, tost makinesimizi açmışız. Şunu şöyle yerleştirelim. Şuradan bir peynir alacağız. Şuradan peynir aldık. Şöyle koyduk. Şuradan bir tane daha alacağız. Ekmek koyacağız ve tost makinesini kapattık. Anam lan tost makinesi patladı oğlum. Ne biçim bir şey. Ana. Bebek ne yapıyorsun? Bu var ya, bu bebeğin işi. Ben bilirim, buraları mahvetti hep. Bak bak bak. Bak bak, sen neredesin? Sen neredesin ha? Ulan bebek var ya, bebeği beslememiz gerekiyormuş da. Anam, buzdolabı ileriye gitmiş. Buzdolabı bayağı büyümüş ya görmeyeli. Bebek gel. Bebek. Ulan bebek ne oluyor? Oğlum ne biçim bir yer burası? Nereden gideceğim ben? Bebek ne yaptın sen bebek? Allah senin cezanı vermesin senin bebek gibi. Seni bebek gibi ben ne yapayım? Nerede bu kapı, nerede? İmdat! İmdat! Buzdolabında mahsur kaldım. Bebek neredesin? Anam neredeyim lan? Aa, nereden çıktım ben ya? Bebek nerede? Ben hangi evde çalışıyordum ya? Oğlum nereden çıktım ben? Bebek! Sonunda buldum seni ya. Sen ne yapıyorsun bebek? Ne yapıyorsun? Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim. Ağzının ortasında bir tane vurasım geliyor. Al. Zıkkımın kökünü ye. Gene altına etti bu. Ben sürekli senin kakalı bezini mi değiştireceğim ya? Yeter artık be. Bir farklı bir şey olsun. Madem bunun bezi gene kaçmasın. Bebek nerede? Hayret. Ay Allah cezanı vermesin senin. Senin gibi cezanı vermesin Allah. Lan ne oluyor? <laughs> İmdat. <laughs> Bana ne biçim bakıyor. Help arkadaşlar, kurtarın beni. Bu bebek bir şeytan bebeke dönüştü. İmdat. Acil durum camı. Nerede acil durum camı, neredeydi? İmdat. Aa, acil durum camının nerede olduğunu unuttum. Ah, üst kattaymış. Üst kata çıkmam gerekiyor acilen. Acil durum camını kıracağım. Hemen acil durum camını kırmamız lazım.
Şuradaydı, şurayı açalım. Acil, Allah cezanı vermesin pis bebek. Şunu çabuk hemen camı kır. Şeyimizi al. Neredesin bebiş? Neredesin pislik bebek? Pislik bebek neredesin? Al. Al bak şunu ağzına bir tıkadım mı? Neredesin? Lan gitti bebek. Bebek. Anam uçmuş bu diye bebek. Aa, tipe bak lan, ne olmuş bebeğe? Arkadaşlar bebek uyumuş galiba. Yatak odasına götürüyoruz bebeği. Aa, aa, pislik bebek ne yapıyorsun? Ulan bu nasıl bebekti ya? Arkadaşlar bebek kendi kendine gitti. Bebeği sakinleştirmem gerekiyormuş. Beni kim sakinleştirecek acaba? Tipe bak bebek, ne istiyorsun? Gel bak canım, şuraya yat. Tamam mı? Şimdi sana bebek vereceğim ama lütfen sakin ol. Bak şimdi şu bebeği vereyim. Şu oyuncağı vereyim sana. Al. İster misin? Hala masal oku bana diyor ya. Hala bana masal oku diyor ya. Evet şimdi koyunun hikayesini okuyoruz. Bir koyun varmış. Bu kesin var ya, şurada yatan var ya, prens denilen çocuk, bu katil bebek. Evet bakıyoruz, böyle şeyler olmuş, şöyle şeyler olmuş. Devam ediyoruz. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Peluşlar canlandı. Bebek de fenalaştı baksanıza. Bebiş kendine gel bebiş. Bebiş ne yapıyorsun bebiş? Bebiş. Ulan keşke bakmaya gelmeseydim sana ya. Ay şeytan bebek. Evet arkadaşlar şu anda şeytan bebiş ve gördüğünüz gibi kara kedinin hikayesiyle beraberiz. Bu farklı bir bölüm. Burada arkadaşlar kara kedinin peşinden gideceğiz. Ve gördüğünüz gibi kara kedi şurada. Biz şuradaki kitapları yerleştirmemiz gerekiyor ve kitap bulacağız. Kitaplar nerede acaba? Kitapların hepsini bulup yerleştirmemiz lazım yalnız. Mesela bakalım. Bu kitap ikili. İkili kitabı şuraya koyacağız. Mesela bakın şurada 1, 2, 3 tane nokta var ya. Burada da tekrar başlıyor. 1 buraya 2 gelecek. Çok mantıklıyım ya. Ne kadar da zekiyim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu kaçmış? 4. 4'ü neyi yerleştireceğiz? 4 nerede? Şurada 2. Şurada 4 var. Burada 2, biz 3'ü bulmamız lazım. 4 zaten var. 3 nerede? 3'ü bulursak arkadaşlar iyi olacak. Aa burada 3. Buldum. 3'ü de bulduk. Şimdi koyalım 3'ü. Şurada 2, 3 şuraya gelecek. Buraya 5 gelmesi lazım. İşte 5 burada. 5'i de şuraya koyduk mu kapımız açılıyor. Kara kedi kaçtı tabii ki de. Kara kedi girecek yine aramıza. Bunu ne yapacağız? Vanayı açtık ama vana bir şey olmadı.
Şimdi şuradan kömür alıp şuraya atmamız lazım ki bir sıkışma yapsın. Fırına atıyoruz kömürleri. İyice böyle fırın haşır haşır yansın diye. Şöyle biraz daha atalım. Ne olur ne olmaz. Ah, evet çok güzel patlıyor gibi. Evet arkadaşlar yapamadık, başarılı olamadık. Şimdi şunu şöyle biraz daha atalım. Çok atmamız gerekiyor galiba ki o patlama yaşansın diye. Çok aşırı sıcak olması lazım buranın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kapımız açıldı. Eğilerek geçiyoruz. Kara kediyi bulup buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Burası da neresi böyle ya? Ne kadar değişik bir yere geldik. Anam kara kedi çıktı. İşte orada bakın gidiyor, onu takip etmeliyiz. Ama oradan biz geçemeyiz. O yüzden şuradan geçmemiz lazım. Şuradan bir çıkalım şöyle. Ha, evet işte böyle çıktık. Bakalım burası neresiymiş? Burası kilitli. Nereye geldik biz ya böyle? Şuradan şöyle geçelim. Buralar da kilitli. Aa burası açılıyor. Açıl bakalım. Aa kara kedi burada. Ne yapıyor? Anam bir robot. Arkadaşlar bir robot bulduk gördüğünüz gibi. Çok tatlı ama pil gerekiyor galiba bu robota. Gidip şimdi pil bulmamız lazım. Şuradan bir yerden pil bulursak. Burası ne? Burada olmaz. Bakalım burada ne var? Aha işte arkadaşlar piller buradaymış. Bir tane pil aldık. Şimdi gidip bu pille robotu çalıştırmamız gerekiyor. Bakalım robotu da çalıştırırsak bu robot işimize yarayacak gibi. Aa vallahi çalışıyor robot. Aa robotu tamir etmemiz gerekiyor. O yüzden yukarıya götüreceğiz. Yukarıda bir tamir edeceğiz robotu. Şuradan tekrar yukarı çıkabiliriz. Açıl bakalım kapı. Robot da çok tatlı be. Bu robotu tamir edeceğiz yalnız. Şurada burası tamir etmek için uygun. Şuraya robotu takalım. Evet gördüğünüz gibi tamir etmek için yeterli şeylere bakılıyor. Yükleniyor şu anda. Şimdi birazdan çıkacak şeylere dokunmamız lazım. Dokunmazsak olmaz. Mesela şöyle. Bayağı da zor arkadaşlar, zorlaşacak yani. Aa abi olamaz. Nasıl yaptım o hatayı? Evet. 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 Ay çok zor. Şarj edildi. Onu yaptık. Şunu Allah. Yanlış yaptık ya. Arkadaşlar bayağı zor bu arada. Ya of. Sinir krizi geçireceğim şimdi ya. Vallahi gözüm mü kör. Heyecanlandım ya. Hadi vallahi robot bozulacak şimdi. Evet. Evet. Ay. Arkadaşlar hadi bakalım. Sonuncusunu da yaptık. Şarj edildi. Yükleniyor ve kendine geliyor robotumuz. İşte robotumuz kendine geldi arkadaşlar. Bakın tatlı tatlı hareketler yapıyor. Aa, robotun kartuşu bitmiş arkadaşlar. Kartuş almamız gerekiyor robota. O da aşağıdaydı sanırım. Gidip robota hemen bir kartuş alalım. Aha burada. Robot bir şey anlatmak istiyor ama kartuşu bitmiş. Bunu takacağız. Robot bize yardımcı olacak. Anam robot bize kart çıkardı arkadaşlar. Bakalım. Aa robotun bir şeyi eksik kalmış. Altında bir şey eksik. Anam robota hemen bir şey takmamız lazım arkadaşlar. Robotumuza gidip bir şey takalım. Altında Bir yer eksik bunun. Ama nereden gideceğiz? Bakalım bunun altına bir şey takmamız lazım da. Nereden takacağımızı bilmiyorum. Acaba diğer taraftan mıydı ya? Yanlış yere geldim galiba. Sanırım şu yukarıda şurada bir tane daha oda vardı. Robotu buraya takalım arkadaşlar. Şuradaki kapı açılacak. Evet, şurayı bir açalım bakalım neymiş burası. Aa, buraya bakın, robotu takmamız gerekiyor. Yalnız robotu oradan çıkarırsam şu kapı kapanır. O yüzden kapı tutacağı gibi bir şey lazım. Aa, burası neresi ya? Bakayım burası neymiş? Açıl susam. Aa, işte robota gereken şey. Malzeme buradaymış. Hemen gidelim. Şunu ben şuraya bir bırakayım. Şurada kalsın. Önce kapı tutacağı lazım bize. Kapıyı tutması için bir tutacak. Nerede? Ana, bebeğin oyuncağı varmış burada arkadaşlar. Ama biz hala da kapı tutacağını bulamadık. Nerede bu? Aha, işte buldum arkadaşlar. Kapı tutacağımız da yalnız ne kadar da güzel gözüküyor. Altından galiba. Şuraya kapıya takarsak bunu, bu kapı kapanmaz. Evet. Şimdi gel bakayım robot. Robota bir güzel şu şeyi takalım. Altına yerleştirelim. Şuraya robotu yerleştirdik mi? Şunu da çalıştırdık mı? Aha, işte robot artık uçuyor. Ay ne kadar tatlı. Lan nereye gittin? Lan robot nereye gitti? Orada ne var? Anam, robot bizden kaçtı arkadaşlar. Robotu bulmamız gerekiyor şu anda. Aa, yıkılıyor burası, imdat. Arkadaşlar bu robot nerede? Robot! Ana, robot burada ne işin var? Sen var ya nasıl da bir robotsun ya. Ne istiyorsun? Aa, İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarını istiyormuş arkadaşlar. Galiba bu asansörü tamir edecek. Hadi bakalım git asansörü tamir et. İnşallah başarabilir arkadaşlar. Bekliyoruz. Robota yardım etmemiz gerekiyor. İstediği şeyleri vereceğiz. Bakalım ne istiyor şimdi? Yağ. Yağ istiyormuş. Yağ da şuradaydı. Onu da alalım. Gel bakalım küçük robot. Şimdi bunu da al. Al bakalım. Güzelce yap tamam. Anam kendi içti yağı. Kendi içti yağı ya. Hani sen asansörü kullanacaktın bunu. Ne istiyorsun? Çekiç. Çekiç şurada. Hemen veriyorum efendim. Buyurun. Robotlar bizden daha akıllı valla. Al. Git adam akıllı yap, tamam mı? Hadi bakalım. Kırdın kırdın. Yavaş biraz yavaş ya. Hadi güveniyorum sana. Başarabilirsin. Yaptı galiba. Anam vallahi da yaptı asansörü arkadaşlar. Asansörümüzün kapısı açılıyor ve yukarıya çıkabiliriz artık. Evet yukarı çıkıyoruz ama ne oluyor ya? O da ne öyle? Aa arkadaşlar bebeği gördünüz mü? Evet arkadaşlar şu anda ikinci bölümüne geçtik. Kara Kedi bölümünün ikinci versiyonundayız. Gördüğünüz gibi robotumuz da burada. Ama arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Eğer devamını isterseniz bu bölümleri de çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, öptüm. Bay bay.